Merhaba çocuklar, İBB Spor İstanbul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Spor İstanbul eğitmenlerinden ben Sıla öğretmen. Bugün evlerimizde bile olsak birlikte hareket edeceğiz, eğleneceğiz ve enerjimizi çok yükselteceğiz. Başlamadan önce ufak hatırlatmalarım olacak. Birincisi, güvenlikli bir ortam yaratmalıyız. Hareketleri yaparken çarpacağımız eşyalar varsa eğer uzaklaştırmalıyız. Zeminin kaygan olmamasına dikkat etmeliyiz. Antrenmana uygun ayakkabı tercih etmeliyiz ya da kaygan olmayan çoraplarımızı giyebiliriz. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz varsa muhakkak egzersize başlamadan önce doktorunuza danışın. Büyüklerinizden bu konuda destek de alabilirsiniz. Göstereceğim hareketleri ilk önce uyguluyoruz, dinliyoruz ve sonrasında eğlenerek yapmaya başlıyoruz. Bir hareketi tam yapamasanız da önemli değil. Önemli olan denemen. Hareketleri yaparken yorulabilirsin. Dinlendikten sonra tekrar başlamayı unutma. Şimdi alanımızı kontrol ettik. Suyumuzu yanımıza aldık ve hazırsan bol bol gülümseyerek hareketlerimize başlıyoruz. Şimdi ilk hareketimizi ısınma koşusuyla başlayacağız. 30 saniye boyunca yapacağız. 2 set yapacağız ve her set arasında 30 saniye dinlenmeyi unutmuyoruz. Hazırsak başlıyoruz. Birinci setimizi tamamladık. Şimdi ikinci setimize başlıyoruz.
Şimdi sırada ikinci hareketimize geldi. Plank hareketi yapacağız. İki kez tekrar edeceğiz bu hareketi. 30 saniye boyunca kollarımızın üzerinde bekleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. İlk önce dizlerimizin üstüne gelelim. Kollarımızın çubuk gibi olmasına dikkat edelim. Şimdi ilk önce sağ bacağımı uzatıyorum. Daha sonra sol bacağımı uzatıyorum. Ve hazırsak başlayalım. Sağ bacak, sol bacak. Sağ bacak, sol bacak. Şimdi ikinci tekrara geçiyoruz. Sağ bacağımı uzattım tekrar. Sol bacağımı uzattım. Sağ bacak, sol bacak. Şimdi hazırsak yıldız zıplaması hareketine geçiyorum. Bu hareketi yaparken ilk önce yavaş olarak size göstereceğim. Kolumuzu açarken yukarıya doğru ayağımızı da yavaşça açıyoruz. Ve kolumla beraber ayaklarımızı da yavaşça kapatıyoruz. Bu hareketi şimdi hızlı bir şekilde zıplayarak beraber deneyelim. Dinlendiysek eğer ikinci setimize geçiyoruz. Hadi başlayalım.
Dinlendiysek eğer sıradaki hareketimiz otur kalk hareketi. 10 kez 2 tekrar yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi dinlendiysek eğer ikinci tekrarımızı yapalım. Hadi başlayalım. Şimdi sıradaki hareketimiz ip atlama. 30 saniye boyunca 2 kez tekrar edeceğiz. Haydi başlayalım. Dinlendiysek eğer ikinci setimize başlayalım.
Şimdiki hareketimiz kurbağa sıçraması. 10 tekrar 2 set şeklinde yapacağız. Ben hareketi ilk önce size yavaşça göstereceğim. Daha sonra bu hareketi yukarıya zıplayarak yapacağız. Ellerimizle beraber yere doğru çöküyoruz. Ve yukarıya zıpladığımızda kollarımızı gökyüzüne kadar kaldırıyoruz. Hadi hep beraber sıçrayarak yapalım. Dinlendiysek eğer ikinci kez tekrarımızı yapalım. Hareketlerimizi tamamladık, enerjimizi yükselttik. Şimdi soğuma hareketleriyle birazcık dinlenelim. İlk önce yere yüzüstü yatalım. Ellerimizi göğsümüzün yanına koyalım ve kollarımızla kendimizi yukarıya doğru ittirelim. Yavaşça ittirelim. Ve lambaya bakabiliriz şimdi. Şimdi sırada çocuk pozisyonuna gelelim ve dinlenelim. Ve beşik hareketine geçelim. Dizlerimizden tutalım ve öne geriye doğru beşik sallantısı yapalım. Harikaydınız çocuklar. Bugün hep beraber egzersizimizi tamamlamış olduk. Haydi kocaman kendimizi bir alkışlayalım. Sağlıklı büyüyüp gelişebilmek için günde en az 1 saat fiziksel aktivite yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.